Kaleci Eldivenleri Test TV Türkiye'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir masaüstü inceleme videosuyla karşınızdayım. Maalesef ülkemizin ve dünyanın içinde bulunduğu koronavirüs sebebiyle sahada çekim yapamıyoruz. O yüzden bu şekilde masaüstü bilgilendirme videolarıyla sizin eldivenleri yakından tanımanızı amaçlıyoruz. Bugünkü konuğumuz ise Nike'ın kendi patentini aldığı özel kesimine sahip Vapor Grip serisinin RS Promo olanı. Yani Ederson'un, Joe Hart'ın giymiş olduğu Promo serisi eldivenden bahsediyoruz arkadaşlar. Peki eldiveni şimdi size yakından göstermek istiyorum. Normalde dış görünüşü ve içeriden baktığınızda aslında ilk başta normalde Vapor Grip'le aynı gözükebiliyor. Şimdi eldiveni yakından inceleyelim. Arkadaşlar eldiveni yakından incelemeye başladığımızda eldivenin kesimi Nike'ın kendi patentini aldığı Vapor Grip ismini verdiği bir kesim. Topa her açıdan mutlak hakimiyet sağlamayı amaçlıyor. Ülkemizde Onur Kıvrak ve birçok kaleci bu eldivenin bu serisini kullanmakta ve dünya genelinde özellikle Joe Hart'ın, Ederson'un vazgeçemediği eldivenler arasına giriyor. Eldivenin promo olanın normal olandan en büyük farkı ise arkadaşlar 6 mm olan ham lateksi. Yani normal Vapor Grip'te 3 mm lateks kullanılıyor. RS Promo serisinde veya da Promo serilerinde 6 mm lateks kullanıyor.
Ham lateksi.
Evet arkadaşlar, ham lateks.
Şu anda
Yani dayanıklılığı neredeyse sıfıra yakın ama tutuşu 3 seviye olan bir lateksten bahsediyoruz. Bu lateks normalde hem kuru hem ıslak havada size mükemmel bir tutuş sağlıyor. Ki zaten eskiden eldivenlerde promo vesaire serisi yoktu. Teknolojinin ve işte arz talebinin artmasıyla birlikte fiyat bütçe oranında eldivenlerde de ham lateks, buna bağlı inceltilmiş lateks, ikinci sınıf lateks olarak ayrışmakta. Bu eldivende benim en çok dikkatimi çeken özellik ise Nike'ın normalde kalıbında bir beden küçültmeye gitmesi. Yani şu gördüğünüz eldiven normalde 10 numara ama 9 giyinen arkadaşa çok rahat oluyor. Bilek kalıbının daralmasıyla birlikte eldivenin bilek girişini de çok dar yapmışlar arkadaşlar. Eldivenin üst ve alt kısmında lateks, kumaş kesimlerinde ise neopren, birinci sınıf neopren kullanılmış. Dediğim gibi arkadaşlar eldiven üst seviye maç eldiveni. Evet arkadaşlar, eldivenin genel teknik özelliklerinden bahsettim. Lateksin 6 mm Ve %75 ham lateks olduğunu da söyleyeyim. 6 mm olmasının sebebi ise arkadaşlar eldiven pro olduğundan dolayı yastıklaması ve tutuşu üst seviye. Eldivenin size diğer bir önemli özelliğinden bahsedeyim. Bu eldiveni giyinip de normalini giyinip de serçe parmağını sakatlamayan neredeyse yoktur. Çünkü eldivenin serçe parmağı ve işaret parmağı normalde açık. Topu yakalamaya odaklı olduğu için, ancak kırılmaya en yakın parmağımız serçe parmağı olduğu için lütfen Vapor Grip serisini giyinirken serçe parmağınızı eklemlerden sarın. İşaret parmağınızı da sarabilirsiniz. Ve bu Nike'ın bu serisinde ve bir önceki serisinde benim en çok hoşuma gitmeyen yönü ise sadece bilek bandajı arkadaşlar. Ne hikmetse ne promo serisinde ne de normal serisinde şu bilek bandajını standartın dışına çıkarmadılar. Yani özellikle daha önceki sezonlarında Volkan Demirel'in giydiği 2009-2010 sezonunda ve Recep Onur Kıvran giydiği o siyah sarı hepimizin hasta olduğu rengindeki o hasır bilek kayışı yok. Bunun da standart isim yazılabilir. Lateksten oluşan bir bilek bandajı var ama ince. Sadece Joe Hart'ın 2016 Dünya Kupası'nda giydiği seride bilek bandajı biraz daha açılmaya yatkın olduğu için bu sefer bilek kısmını daralttılar ve aynı zamanda bilek bandajında cırt cırtın bittiği yerde bitiyor. Yani şunu özellikle belirteyim. Eğer bilekleriniz kalınsa ve parmaklarınız kalınsa arkadaşlar mutlaka bu eldivenin yarım ya da bir numara büyüğünü alın. Çünkü diğer türlü sıkıntı yaşayacaksınız. Dediğim gibi normalde ben 9 giyiniyorum. 9,5 ya da en rahat, yani biraz eldiven elimi hafif birazcık bol olsun istiyorsanız 10 numarasını almanız gerekiyor. Birçok arkadaşımız da şu soruyu hala sormaya devam ediyor. Ben şunu fark ettim. Videolarımız atlanarak izliyor ki birçok videoda aynı bilgilendirmeyi yapıyorum. Arkadaşlar yıpranmayacak eldiven yoktur. Promo serileri daha çabuk yıpranır. Dediğim gibi bu eldivenle çıkarabileceğiniz maksimum maç suni çim ve normal çimde en fazla normal çimde 12, suni çimde de 10 maç çıkartabilirsiniz. Çünkü eldivenin lateksi aşırı hassas ama tutuşu üst seviye. Ham lateks olduğundan dolayı bu olay kaynaklanıyor. Ama diğer türlü ham lateks olmasa ne olacak? Eldivenin hani alt seviyelere doğru gidiyor ya, bir markanın üst seviye eldiveni var. Örnek veriyorum. Bu Vapor Grip RS Promo. Promo eldiveni. Ham lateks kullanıyor ama bir de GK Maç var. Eldiven yıpranmıyor çünkü amatör bir eldiven. İçinde neredeyse lateks yok. O yüzden lütfen videolarımızı sonuna kadar izlerseniz verdiğimiz hiçbir bilgi sizin işinize yaramayacak bilgiler değil. Dediğim gibi yıpranmayacak eldiven lateksi yok. Çünkü birçok abimiz alıyor. Suni çim için eldiven alınıyor. Şu şekilde sürttüğünüz sürece arkadaşlar bu eldivenin lateksi gitmez. Bu şekilde gittiğiniz sürece bu eldivenin lateksi gitmez. Yerden şu şekilde kalktığınız sürece bu eldivenin lateksi gitmez. Yumruk şeklinde kalkacaksınız.
Yerde hamlenizi yaptığınız an elin anında avucunuzu kapıyorsunuz yerden kalkarken. Bu şekilde lateksin ömrünün uzadığını göreceksiniz ve şunu da belirteyim. Dün Nike Mercurial Elite Touch serisini tanıtmıştım. Neredeyse kullanılan lateks birbirine çok yakın aslında. Bu da promo serisi olduğu için, Elite serisi olduğu için ham lateks kullanılmış. Arkadaşlar bu tarz eldivenler çok narin oluyor. Yani özellikle Global Wash'la yıkamanız, bir maçta en fazla iki maçta bir Global Wash'la yıkamanız gerekiyor ve özellikle kuru, güneş almayan, oda sıcaklığının yüksekliğinde olmayan, soğuk olmayan bir yerde kurutmanız gerekiyor. Bundan sonraki umarım bu ülkemiz ve dünyayı saran Covid virüsü ortadan kalkar. Biz de sahada size daha detaylı ve tutuşunu gösterebildiğimiz videolar çekeriz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.